Bir önceki bölümde.
Abi kargonuz geldi.
Tamam, parayı getireyim geliyorum.
Diyorsun sen.
Sen bırak şimdi onu bunu. Benimle gelecek mi?
Geberteceğim Gaffur seni, geberteceğim. Ulan Gaffur. Ulan Gaffur. Ah ah, yapılır mı bu bana be ha? Yapılır mı?
Emrinizdeyim efendim. Ulan Gaffur, sen olmasan kelle paça oluyordum.
Erdem bak.
Ne oldu oğlum?
Tekil diye biri bana bu videoyu attı.
Ah ah, yapılır mı bu bana be ha? Yapılır mı?
Emrinizdeyim efendim. Ulan Gaffur, sen olmasan kelle paça oluyordum.
Erdem bak.
Ne oldu oğlum?
Tekil diye biri bana bu videoyu attı.
Sonun geldi.
İnşallah gebermiştir o.
Lan tam kellesini alıyordum. Arkadan birisi tekme attı bana. Yürüyün, bir ziyaretçiniz var.
Lan kendine gel.
Windows açılıyor.
Yine bozuldu bu işlemci soğutucusunu kırdığım.
Aga yarın Gaffur'la beraber sizi kaçırmaya geleceğiz. Bilginiz olsun. Ha bu arada size ahmak getirdim.
Nasıl oldu lan?
Aga sana çok benzeyen biri bana saldırdı.
Benim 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 oğlum benim lan bu ekmek, bırak lan benim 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 benim. Aa kafam yaralı. Mimin kardeşim, neredesin, 10 saattir seni bekliyoruz. Hay kedi maması doğumlu köpek maması koyup zehirlediğimini.
Kim lan bu KLL? Aha buldum.
Sabah sabah kim geldi?
Teke.
Bugün ya sen öleceksin ya da ben öleceğim DS.
Sen öyle.
Bura nere birader?
Ne haber DS? Öleceğin yere hoş geldin.
Oğlum sen mal mısın? Ellerimi bile bağlamamışsın lan.
Lan tıkılayım nerede geri zekalı? <laughs> Bana roket işlemez DS.
O zaman taş kağıt makas yapalım. Beni onunla kimse yenemez.
Tamam lan, yenersem öldüreceğim seni. Aa, öldüreceğim seni, gel buraya. Şimdi ne yapacaksın DS?
Hadi çabuk çabuk.
Seni bulmama çok az kaldı Gaffur.
Onun yarıları bir geçsin bak ben ne yapıyorum ona. Heh, geldi benimki. İyi insan lafın üstüne gelirmiş değil mi Matrix? Oğlum çocuğu çok mu dövdüm ya acaba? Neyse ya, en azından palto verdim, kendine geldi.
Yeter lan! Şimdi sıçtım ağzına! Bunun tadına bak hoca!
Çantalar, illetler, hocalar, sınavlar, döndüler, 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 döndüler.
Günün yarısı boş geçen dersten ibaret oldu sanki apaçık bariz. 3 ay gözünü kapatıp açtın. Ne eğlendin ne de gezdin. Şimdi aldın eline çantayı tuttun. Okulun konumunu gece gündüz bilmeden, çapaklı gözle yolunu süzmeden, sırtında olan kağıt israfıyla. Tak kulaklığı biraz sakinleş. Yakında başlıyor saçma egolar. Bilmem hacı nerede kalemin, hayırsız adamın tekki olmuşuz. Nina. Banana Nina. Banana Nina. Banana Nina. Banana Nina. Banana Nina. Banana.
Banana Nina. Banana.
Ömer!
Evet çocuklar, size bir soru. 5 saat boyunca kar yağarsa ne kadar dolar?
Öyle şey mi olur hocam? Bizim orada kar yağıyor da ne oluyor? 5 gün kar yağıyor ama bacaklarımıza bile gelmiyor. Bu limon saçlı kıçından atıyor.
Adam haklı hocam. Garlı Dağa git.